Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok şahane ve çok gösterişli bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı siyah renkteki multi şifona uygulayacağım. Sizler isterseniz iki karşılıklı kenar yazmalara, mevlüt örtülerine ve namaz örtülerine yapabilirsiniz. Hepsine de çok yakışır, oldukça gösterişli bir oya. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen modelime başlayayım. İpimin markası çizmeli ve böyle altın sarısı kesme boncuklar kullanacağım. Siyah renge çok yakışıyor. İsterseniz kristal boncuk da kullanabilirsiniz. Şöyle boncukları ve ipimi bir kenara alayım. Modelimin yapılışına hemen başlayayım. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonun yanındaki zil işaretini aktif ederseniz bundan sonra ben oya paylaştıkça sizlere bildirim gelecektir. Böyle güzel gösterişli oyalardan ilk sizin haberiniz olacaktır. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şöyle görüntümü netleştireyim ve oyama başlayayım. Bu arada ben e, oyamızın alt sıra K trabzanlarını sizlerle birlikte yapacağım. Püf noktalarını açıklayacağım. Daha sonra da üzerine oyamızı işleyeceğim. Çok fazla soruluyor K trabzanlarının yapılışı. Önceki videolarımda vardı. Bulamayan arkadaşlar için ben şimdi tekrar sizlerle birlikte birkaç tane yapayım ve detaylı püf noktalarını da söyleyeyim. Öncelikle K trabzanı yapmak istiyorsanız alt sıraya e, zürafalarınızı küçük tutmanız gerekiyor. Büyük zürafalarda K trabzanı güzel durmuyor. Zürafaları yapmıştım. Şimdi ilk zürafaya ipimi düğümledim. Bir tane filiz yapıyorum ilk zürafanın içerisine. Şu boyda olması yeterli. Yaptığım filizin tepesine ipimi sabitliyorum. Ve buradan yanındaki filize ipimi indiriyorum. Şu şekilde bir boy mesafesi bırakıyorum. Daha sonra bu yaptığım geçişin tepesine ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane zürafa boyu bırakıyorum ve ipimi yan çekiyorum. Tekrar yanındaki zürafaya iniyorum. Bir N harfi görünümünde böyle ipimi uzattım. Şimdi az önce yaptığım bu filizin arkasından ve yaptığım geçişin bu ipin de arkasından e, iğneyi geçiriyorum. Aşağıda olan ipi iğnenin üzerine ve diğer e, iğnedeki ipi de iğnenin arkasından dolayarak düğümümü hazırlıyorum. Tam ortaya şöyle fiyonk görünümünde ipimi sabitliyorum. Düğümümü yan çekerek sıkıyorum. Şurada küçük bir mesafe bırakmıştım. Şimdi bu mesafenin tepesine ipimi uzatıyorum. Buraya bir zürafa boyu bırakarak ipimi tekrar yan çekiyorum.
Arada mutlaka elimle düzeltiyorum ki oyada bozulma olmasın. Şimdi tekrar bir N harfi görünümünde ipimi aşağı indirdim. İpimi sabitledim ve tekrar bu geçişin tepesine ipimi sabitliyorum. İpimi yan çekiyorum ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Tekrar bir N harfi görünümünde ipimi uzattım. Yaptığım filizin ve ipin arkasından iğneyi geçirerek düğümümü hazırlıyorum. Tam ortaya ipimi sabitliyorum. Şeklini düzelttikten sonra düğümümü sıkıyorum. Tekrar tepeye ipimi sabitliyorum. Bakın böyle bir görüntüsü oluyor. Elinizle düzeltin. Baktığınız çok mesafe genişliyor. Aynı zürafanın içerisine tekrar iğneyi batıp aşağı inebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Çekme yaptığı anda ben de öyle yapacağım. Çekme yapmadığı sürece sıkıntı değil. Yapmayabilirsiniz de. Direkt yanındaki zürafaya inebilirsiniz. Tekrar ipimi aşağı indirdim. Ve tekrar yukarı gittim. Tekrar aşağı indim. İğneyi arkadan çıkararak düğümümü hazırladım. Tekrar bu geçişin tepesine ipimi sabitliyorum. Oyayı şöyle iterek düzeltiyorum. Ve aynı zürafanın içerisine batıyorum. Burada hafif bir çekme yapacakmış gibi durduğu için aynı zürafaya ipimi sabitleyip aşağı indim. Tekrar yukarı ve yanındaki zürafaya iniyorum. Bunu e, çok sık yapmasanız iyi olur. Yanındaki zürafaya inerek yaparsanız çok daha iyi olur. Baktığınız çekme yapıyor. Zürafalarınız büyükse aynı zürafaya bir defa batabilirsiniz. Tekrar ikinci defada aşağı inebilirsiniz. Bakın böylece çekme yapmayacaktır. Tekrar aşağı iniyorum ve tekrar yukarı, tekrar aşağı. İğneyi arkadan çıkartıyorum. Tam ortaya ipimi sabitliyorum ve tekrar geçişin tepesine ipimi sabitliyorum. Oyayı mutlaka elimle düzeltiyorum. Düğümlerde kayma olabilir. Verdiğim püf noktalara dikkat ederseniz böyle düzgün K trabzanı yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde yaptığım sürece asla ütü istemeyen bir K trabzanı yapmış oluyorum.
Dilerseniz ben şimdi bu K trabzanlarını ilerleteyim. Şu üst kısma da bir sıra boş zürafa geçeyim ve geleyim. Daha sonra oyamıza başlayayım. Evet, ben trabzanları yaptım. Üzerine de bir sıra boş zürafa yaptım. Böyle bir görüntüsü oldu. Şimdi sizlerle birlikte oyamın yapılışına geçiyorum. Önce boncukları parmağıma alayım. İpimi ilk zürafaya düğümlüyorum. Başlangıçta dört tane zürafa yapıyorum. dört tane zürafa yaptıktan sonra iki tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Oyamız sıra sıra ilerleyecek. Şimdi üç tane zürafa yapıyorum. iki tane boncuk aldıktan sonra üç tane zürafa yapıyorum. Oyamız oldukça gösterişli. Çok güzel bir oya gerçekten. Şöyle yapalım. Hatta dördüncü zürafayı da yapmak istiyorum. Çok fazla birbirine yapışmasın e, motiflerimiz. dört tane zürafa yaptım ve iki tane boncuk alıyorum tekrar. Çok fazla germeden ipimi sabitledim. Daha sonra şu ortaya ipimi sabitleyeceğim için buraya bir düğüm boyu bırakıyorum mutlaka. Ve tekrar dört tane zürafa yapıyorum. dört tane zürafa yaptıktan sonra tekrar iki tane boncuk alıyorum. Oyamız sıra sıra ilerliyor. Şimdi oyamızın ilk sırası bu şekilde ilerleyecek. dört tane zürafa yapıp iki tane boncuk alıyoruz. Ben şimdi sıramı bitireyim, geleyim. Ee, diğer sıramızı nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Evet, ben sıramı tamamladım. İpimi iğneme aldım. Şimdi oyamızın ikinci sırasını yapacağım. İlk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Aradaki boş zürafaları yapıyorum.
Boncuklu kutucuğun yanına geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Şöyle bir tane boncuğu aldım. Bir önceki sırada aldığım iki tane boncuğu ayırıyorum. Ortasına ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Herhangi bir işlem yapmadım. Şimdi bu taraftaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Aradaki boş zürafaları yapıyorum. Boncuklu kutucuğun yanına geldim. Şimdi tekrar boncuk alıyorum. Bir önceki sırada almış olduğum iki tane boncuğu ayırıyorum. Tam ortasına ipimi sabitliyorum ve tekrar bir tane boncuk alıyorum ve diğer taraftaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Burada e, yapacağımız, şurada yapacağımız zürafa boyları da diğer zürafalarla aynı boyda olsun. Evet, ben sıramı tamamladım. İpimi iğneme aldım ve tekrar ilk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Bu aradaki boş zürafaları yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Şimdi boncuklu kutucuğun yanına geldim. Bir tane boncuk alıyorum. Şuradaki boncuğu düğüme doğru iterek yanına ipimi sabitledim. Şöyle sabitliyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi aşağı indiriyorum. Aradaki boş zürafaları yapıyorum. Buradaki boncuğu düğüme doğru iterek tekrar yanına ipimi sabitliyorum. Ortaya bir tane zürafa yapıyorum.
Bir tane boncuk alıyorum ve bu tarafa şöyle zürafanın üzerine ipimi sabitliyorum. Böyle bir V harfi görüntüsü oluyor. Şimdi ben iki sıra daha aynı yöntemle e, boncuk dizilimini yapayım. Şuradaki boncuklar bu tarafa ve bu boncuklar da bu tarafa bakacak şekilde boncuk dizilimini devam ettireceğim. İki sıra daha yapacağım. Burada toplamda beş tane boncuk olmuş olacak. Şu an üç tane var. beş tane olana kadar devam ettireceğim. Ben şimdi iki sıra daha yapayım, geleyim. Ee, diğer kısmını nasıl yapıyorum onu göstereyim. Evet, ben sıralarımı tamamladım. Ee, beş tane boncuk olana kadar devam ettireceğim demiştim ama dört boncuk olana kadar devam ettirdim. Ama isterseniz bir sıra daha ilerletip beş boncuk yapabilirsiniz. Ben bu şekilde biraz daha küçük olsun istedim. Çok fazla aşırı büyük bir model olsun istemedim. O yüzden dört boncuk olana kadar aynı işlemi devam ettirdim. Yine dediğim gibi isterseniz aynı yöntemle bir sıra daha ilerletip e, oyayı bir sıra daha büyütebilirsiniz. İpimi ilk zürafaya düğümledim. Buradaki boncuğu içe doğru itiyorum. Yanına ipimi sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Aradaki boş zürafayı yapıyorum. Buradaki boncuğu da içe doğru itiyorum. Önce bir tane boncuk alıyorum. Boncuğu aldıktan sonra buradaki boncuğu da içe doğru iterek diğer tarafa ipimi sabitliyorum. Aradaki boş bir tane zürafayı yapıyorum. Buradaki boncuğu içe doğru itiyorum. Yanına ipimi sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Aradaki bir tane boş zürafayı yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Buradaki boncuğu da içe doğru itiyorum. Yanındaki zürafaya, pardon, yanına ipimi sabitliyorum. Boncuğun yanına ipimi sabitliyorum.
Aynı yöntemle bütün sırayı ilerleteceğim. Aradaki boş zürafayı yapıyorum önce. Buradaki boncuğu diğer tarafa doğru itiyorum, içe doğru. Yanına ipimi sabitliyorum. Buraya bir tane zürafa yapmış oluyorum. Bu şekilde devam edecek. Şimdi sıramı bitireyim, geleyim. Diğer sırayı nasıl yapıyorum onu göstereyim. Sıramı tamamladım. İlk zürafaya ipimi düğümledim ve e, boncuğun üzerine tekrar boncuk aldım. Motifimi yaptım. Şimdi sizlerle birlikte diğer motifi yapacağım. Aradaki boş zürafaları yapıyorum önce. Boncuklu kutucuğun yanına geldiğim zaman boncuğu içe doğru itiyorum. Yanına ipimi sabitliyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ortadaki zürafa ipimi düğümlüyorum. Buradaki boncuğu içe doğru itiyorum tekrar. Bir tane boncuk alıyorum. Bu şekilde boncuklu kutucuğun üzerine tekrar boncuk aldım. Bir sonraki sıramızda boncuk almadan boncukları toparlayacağım. Motifimiz böylece daha iyi kendini göstermiş olacak. Tekrar aradaki zürafaları yapıyorum. Buradaki boncuğu içe doğru itiyorum. Önce bir tane zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ortadaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Tekrar boncuk alıyorum. Buradaki boncuğu içe doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Oyamızın bu sırası da bu şekilde ilerleyecek. Ben şimdi sıramı tamamlayayım, geleyim. Üst kısmını, boncukları nasıl toparlıyorum onu göstereyim. Evet, sıramı tamamladım. İpimi iğneme aldım. İlk zürafaya ipimi düğümlüyorum. Boncuğu içe doğru iterek yanına ipimi sabitliyorum. İki boncuğu bir araya getirip şimdi diğer boncuğu da şöyle diğer boncuğu içe doğru itiyorum. Her iki boncuğu bir zürafanın içerisine hapsediyorum. Aradaki boş zürafaları yapıyorum.
Boncuğu şöyle içe doğru iterek yanına ipimi sabitliyorum. Buradaki her iki boncuğu bir zürafanın içerisine hapsederek toparlıyorum. Tekrar aradaki boş zürafaları yapıyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Evet, sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Hepsinin üzerinden dümdüz zürafa ile geçeceğim. İki sıra daha zürafa yaptıktan sonra da e, çok gösterişli bir motif daha uygulaması var. Ben videoyu çok fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Burada videomu tamamlıyorum. Ee, bir sonraki videoda üst kısmındaki motifin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Linkini de bu videonun altına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Ve ayrıca çok fazla geniş oya istemeyenler için, sevmeyenler için tam da oyayı bu şekilde tamamlayıp üzerine şöyle dilediğiniz gibi tamamlayıp isterseniz ikili, birli ya da üçlü piramitler yaparak e, son olarak piramitlerin köşesine boncuk alarak tamamlayabilirsiniz. Büyük oya sevmeyenler için bu. Ama e, büyük ve geniş oya sevenler için sizler e, oyanızı bu şekilde başlayın. Bu alt kısmını yapın. E, ben bir sonraki videoda ayrıca üzerine çok gösterişli bir motif anlatımı daha yapacağım. Çok güzel boncuk dizilimi olacak. Bir sonraki videoyu kaçırmayın. Şöyle kafanız karışmasın. Küçük oya sevenler için tam da bu şekilde tamamlayabilirsiniz oyayı. Hem dört kenar yazmaları da yakışır hem de iki kenar yazmaları da yakışır. İki sıra boş zürafa geçtikten sonra piramit yapıp tamamlayabilirsiniz. Şimdi ben sıramı tamamlayayım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.